Şimdi bu modeli başkanım, bu modeli diğer yerlere de yaymak lazım. Şu kütüphane modelini. Bence orası yayıldı ya. Çünkü ben Maraş'ta ilk defa gördüm. Yanlış hatırlamıyorum yani şu, şu sistemi ilk defa görüyorum. Okuma sistemini. Salonda çok ferah olmuş. Buranın kitap sayısını biraz arttıralım. Ben de destek olayım inşallah bu kütüphaneye. Buraya ben özel kitap yardımında bulunacağım. Ama bir şey oluşturursak, bir e, tasnif oluşturursak, yani buranın kütüphanenin kitap tedbirini, tasnifini kim yapıyor?
Allah büyük. Kültür Müdürlüğümüz var, onu yönetiyor.
Kültür Müdürlüğü mü yapıyor? Yani onları bir şey yapalım, sıralayalım. Bir de tabii burada çocuklara dönük daha çok hizmet vereceği için buraya biz bir köşeye de bir çocuk kitaplığı yapalım. Sadece çocuklara dönük, çocukların okuyacağı bir kitaplık yapalım. Peki buyurun. Burayı çok beğendim başkanım.
Sayın Bakanım, e, bu güzel e, gün, bu güzel günde e, şehidimizin adının verildiği Bilgi Kültür Evi'nin açılışını gerçekleştirdik.
Heh. Yolu kapatmayalım gel.
Bir daha şehitlerimizin olmaması adına bugün açıklanan e, güvenlik e, konseptiyle ilgili vur emri verildi terör örgütlerinin yaklaşımına, e, bombalı araçlarına yönelik ne söylemek istersiniz?
Hı hı. Şimdi terör şu anda küresel bir sorun. Terörle bütün dünya şu anda hangi konsepte mücadele ediyorsa Türkiye'de aynı konsepte mücadele ediyor. Ama birileri kendi ülkelerine dönük terör saldırılarında e, gösterdikleri tepkiyi aynı terör saldırısı Türkiye'ye yapıldığında aynı hassasiyeti göstermiyorlar. Yani terör her yerde terördür. Senin teröristin benim teröristim olmaz. P K K bir terör örgütüdür. DAEŞ bir terör örgütüdür. D H K P C bir terör örgütüdür. E, dolayısıyla bu terör örgütlerinin uzantılarına, Suriye'deki uzantılarına siz silah yardımı yapacaksınız. Siyasi uzantılarının Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin egemenliğini, varlığını, hukukunu, anayasasını hiçe sayan açıklamalarını ve bununla ilgili de hukuk harekete geçtiğinde e, hukuka dönük e, hamleleri e, bir tepki unsuru haline getireceksiniz. Türkiye terörle mücadelesinde birilerinin kendisine ayak bağı olmasını artık istemiyor. Dünya terörle nasıl mücadele ediyorsa Türkiye'de terörle öyle mücadele edecek. Dolayısıyla biz artık ülkemizde canlı bombalar, ülkemizde e, bomba yüklü araçlar, biz ülkemizde E, terör saldırıları, askerimize, polisimize dönük saldırılara bugüne kadar göz yummadık ama bundan sonraki süreçte bir, daha kararlı bir şekilde, iki, Cumhurbaşkanımızın da ifade ettiği gibi artık terörü kaynağında karşılayarak, terörü Suriye mi üretiyor? Suriye topraklarından mı Türkiye'ye dönük bir terör tehdidi var? Biz Suriye'ye müdahil olduk Fırat Kalkanı'yla. Irak'ta mı aynı şekilde Türkiye'ye, vatandaşlarımıza dönük bir terör tehdidi var? Aynı şekilde oraya dönük de kaynağında müdahale ederek içeride terörü bitirip dışarıda da Türkiye'ye dönük oluşan terör unsurlarını da yerinde imha ederek her bir vatandaşımızın güvenliğini sağlamak durumundayız. Çünkü bu millet bize sandıkta bu yetkiyi ne için verdi? Bir, güvenliğinin sağlanması için, geleceğinin, istiklalinin, istikbalinin, bağımsızlığının muhafaza edilmesi için ve hepsinden önemlisi de evlatlarımızın canlarının muhafaza edilmesi için verdi. Dolayısıyla biz hükümet olarak bu konuda alınması gereken bütün tedbirleri bugüne kadar aldık. Denenmesi gereken bütün çözüm yöntemlerini denedik. Bugün bölgede halk neden devletinin yanında? Çünkü halk çözüm sürecinde şunu gördü ki devlet bu sorunu çözmek istiyor ama birileri de bu sorun devam etsin, şiddetten, silahtan, terörden beslenmek istiyor birileri. Halk bunu gördüğü için şu anda devletinin yanında. Dolayısıyla demokrasilerde silah olmaz, demokrasilerde şiddet olmaz, demokrasilerde sorunlar siyasetle çözülür. Siyasetin yolu açık ama ben siyaset yapıyorum diye ülkeyi terörize etmenin, terörün ve terörist müdahalelerin yanında olmanın ve bakın Devlet Bahçeli ifade vermeye gitti. E, Sayın Kılıçdaroğlu aynı şekilde. Ben de başka siyasilerde hukuk sizi ifade vermeye çağırdığında gidersiniz, ifadenizi verirsiniz. Şimdi siz ifade vermeye çağrıldığınızda eğer ifade vermeye gitmiyor, anayasayı, devleti tanımaz bir tutum içerisine giriyorsanız burada anayasanın, hukukun yapması gereken şey bellidir. Burada anayasal çerçevede bir hukuki süreç devam etmektedir. Dolayısıyla bunu bu çerçevede değerlendirmek gerekir.
Çok teşekkürler Bakanım.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.